meşruiyeti ve uluslararası hukuku savunan ülkelerin en başındadır. Gazze'den Suriye'ye nerede bir haksızlık, hukuksuzluk ve zulüm varsa tavrımızı çok net biçimde ortaya koyduk. Açık söylüyorum. İlkelerimiz söz konusu olunca komplekse kapılmayız. Bu hakikati ana muhalefetin başındaki zat bilmese de Afrika'dan Latin Amerika'ya dostlarımız ve kardeşlerimiz gayet iyi bilmektedir. Ana muhalefet partisi Genel Başkanı iç siyasette olduğu gibi dış politikada da üçüncü sınıf bir popülizm yapmaktadır. Bu zatın ne dediği, neyi savunduğu bile belli değildir. Aziz milletim, lütfen son yıllarda bölgemizde cereyan eden hadiseleri ve bunlara karşı C H P'nin yaklaşımını şöyle bir gözden geçirin. C H P Genel Başkanı'nın isabetli tek bir öngörüsünü bulamazsınız. Ne Karadeniz'de, ne Doğu Akdeniz'de, ne Gazze soykırımında, ne Libya, ne de Suriye konusunda tutarlı, vicdanlı, omurgalı hiçbir duruşları yok. Tek bildikleri hükümetimize karşı çıkmak, bizim ak dediğimize kara, doğru dediğimize yanlış demek. Rusya-Ukrayna krizinin ilk günlerinde şimdi karşılarında süklüm püklüm oldukları güç odaklarının işaretiyle hükümetimizi eleştirenler bunlardı. Suriye'nin devrik lideri ülkesinden kaçarken Esad'la görüşülmeli diyenler bunlardı. Karabağ'ın kırk dört günlük vatan muharebesinde Ermeni diasporasıyla söz birliği içinde Can Azerbaycan'ı desteklememize karşı çıkanlar bunlardı. Gazze soykırımında Filistin direnişine terör yaftası vuranlar bunlardı. Yıllarca Türkiye'yi DAEŞ'e destek vermekle suçlayanlar bunlardı. Avrupa'ya Türkiye'yi şikayet turları düzenleyenler bunlardı. Kendi ülkelerine müdahaleyi savunanları tebrik sırasına girenler bunlardı.
Dış politikada omurga nedir, ilke nedir, milli menfaat nedir bilmeyenler yine bunlardı. Bugün bize ahkam kesen ana muhalefet yöneticileriydi. Şimdi çıkmışlar akıllarınca bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Ama bunun adı yüzsüzlüktür. Muhalefet iktidar yıpransın da Türkiye'ye ne olursa olsun mantığıyla hareket edemez. Böyle bir sorumsuzluğun içinde olamaz. Dahası bu kadar basiretsizlikten sonra bırakın ana muhalefetin bize laf söylemesini, bu konularda ağızlarını dahi açmaması gerekir. Şurası da çok enteresan. Ülkemizden on bir bin kilometre ötede Türkiye ile yakın dostluk ilişkisi olan bir ülkede müessif bir hadise yaşanıyor. C H P Genel Başkanı'nın aklına ilk gelen bize saldırmak, bize sataşmak oluyor. Şimdi çeşitli fotoğraflarla üzerinden bize mesaj vermek oluyor. Allah aşkına. Bu patolojik bir ruh halinin işareti değilse nedir? Siyasette kutuplaşmayı bu provokatif üslupla mı azaltacaksınız? İç cephemizin tahkim edilmesine böyle mi destek olacaksınız? Dünyanın içinden geçtiği bu zor dönemde Türkiye'nin hak ve hukukunu böyle mi koruyacaksınız? Aziz milletim, biz tabii ki bunlara kulak asmayacak, çirkin tahriklere gelmeyeceğiz. Gerekirse bin düşünüp bir söyleyecek, Türkiye'nin menfaatlerini her daim koruyacak, kollayacak ve yücelteceğiz. Çünkü bizim üzerimizde milletin emaneti var. Bizim üzerimizde seksen altı milyonun hakkı var, sorumluluğu var. Bizim omuzlarımızda umutlarını büyük ve güçlü Türkiye'ye bağlamış yüz milyonların mesuliyeti var. Hep söylüyorum. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var. Bakın biz iç politikayı da dış politikayı da ilkelerle yapan, akılla ve vicdanla yapan bir hükümetiz. Böyle bir kadroyuz. Dünyanın neresinde olursa olsun siyasi meşruiyeti ve uluslararası hukuku ihlal eden hiçbir eylemi tasvip etmeyiz.
Venezuela meselesinde de hem Türkiye için hem dost Venezuela halkı için en iyisi, en doğrusu neyse onu yapmanın gayretindeyiz. Sayın Maduro ve Venezuela halkı milletimizin dostu olduğunu pek çok kez göstermiştir. İki dost ülke olarak zor günlerimizde birbirimizle dayanışma içinde olmaya önem ve öncelik verdik. Bugün de aynı anlayışla hareket ediyoruz. Şurası bir gerçek ki ülkelerin egemenlik haklarının ihlal edilmesi ve uluslararası hukukun çiğnenmesi küresel düzeyde ciddi komplikasyonlara yol açabilecek riskli adımlardır. Hukukun gücü yerine gücün hukukunun egemen olduğu bir dünyada istikrarsızlık, kriz, çatışma eksik olmaz. Biz Türkiye olarak ne bölgemizde ne başka coğrafyalarda kaos, kargaşa ve gerilim olmasını asla istemeyiz. Kurallara dayalı uluslararası sistemin korunması bu bakımdan önemlidir. Bugünkü kabine toplantımızda ilgili birimlerimizin derlediği güncel bilgiler ışığında Venezuela vakasını enine boyuna değerlendirdik. Amerikan Başkanı Sayın Trump'la telefon görüşmemizde de ülkemizin hassasiyetlerini kendisine ilettik. Venezuela'nın istikrarsızlığa sürüklenmemesi gerektiğinin altını çizdik. Türkiye ve Türk milleti refah, huzur, kalkınma mücadelelerinde dost Venezuela halkının yanında olmaya devam edecektir. Değerli arkadaşlar, on sekiz Aralık'ta Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'ni külliyemizde düzenlediğimiz törende sahipleriyle buluşturduk. Arkeoloji, bilim kültür, müzik, resim ve fotoğraf dallarında ödüle layık görülen ilim ve sanat erbabımızı tebrik ediyor, başarılar diliyorum. yirmi Aralık'ta İstanbul Tersane Komutanlığımızda Türk donanması ve Türk tersaneciliğinin gurur günlerinden birine daha tanıklık ettik.
Havadan bağımsız tahrik sistemi ve gelişmiş sonar teknolojisiyle öne çıkan T C G Hızır Reis denizaltımızı ve yeni tip çıkarma gemimiz Ç yüz elli dokuzu donanmamızın hizmetine verdik. Kendi mühendislerimizin geliştirdiği yüzde doksan yerlilik oranına sahip marin motorlu ULAK silahlı insansız deniz aracımızı deniz kuvvetlerimizin filosuna dahil ettik. Mavi vatandaki caydırıcılığımıza önemli katkılar yapacak açık deniz karakol gemimiz Seferihisar'ın ise ilk saç kesimini gerçekleştirdik. Aynı törende Pakistan'la olan Milgem Sözleşmeleri kapsamındaki ikinci gemiyi P N S Hayber'i Pakistan heyetine teslim ettik. Donanmamızın gücüne güç katacak yeni deniz platformlarımız bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyorum. yirmi Aralık'ta TÜBA Bilim Ödülleri'ni otuz sekiz bilim insanımıza, TÜBİTAK ödüllerimizi ise sekiz farklı üniversitemizden on bir hocamıza tevcih ettik. yirmi beş Aralık'ta Avrupa'nın en büyük sivil toplum kuruluşlarından Uluslararası Demokratlar Birliği'nin üyelerini külliyemizde ağırladık. Avrupa genelindeki iki yüz elli üç şubesiyle demokratik ve aktif katılımdan sağlıklı entegrasyona, eğitim projelerinden İslam düşmanlığı ile mücadeleye birçok alanda çalışmalar yürüten birliğimize teşekkürlerimi iletiyorum. Türk diasporasının her bir mensubu bu vatanın, bu milletin göz bebeğidir. Büyükelçiliklerimizle, konsolosluklarımızla, Yurtdışı Türkler Başkanlığımız ve diğer kurumlarımızla bu kardeşlerimize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Kıymetli basın mensupları, altı Şubat depremlerinin yaralarının sarılması iktidarımızın yaklaşık üç yıldır birinci önceliğiydi. Hükümet bu enkazın altında kalır diyen istismarcılara meydanı terk etmedik. Asrın felaketinin üstesinden asrın dayanışması ve seferberliğiyle gelmeyi başardık. İşte en son yirmi yedi Aralık'ta on bir ilimizde yapımı tamamlanan dört yüz elli beş bininci deprem konutunun anahtarlarını teslim etmek üzere Hatay'ın misafiri olduk.
Hatay'ımızda elli beş bin altı yüz seksen bir, Kahramanmaraş'ımızda yirmi iki bin seksen bir, Malatya'mızda on bir bin üç yüz altmış yedi, Adıyaman'ımızda dört bin sekiz yüz otuz üç, Osmaniye'mizde üç bin üç yüz elli yedi, Elazığ'ımızda iki bin beş yüz altmış sekiz, Gaziantep'imizde bin altı yüz yirmi, Şanlıurfa'mızda bin üç yüz otuz üç, Diyarbakır'ımızda sekiz yüz seksen yedi, Adana'mızda altı yüz doksan iki, Kilis'imizde üç yüz sekiz, Kayseri'mizde iki yüz yirmi dört, Tunceli'mizde iki yüz bir, Bingöl'ümüzde yirmi yedi olmak üzere toplam yüz beş bin yüz yetmiş dokuz konut, köy evi ve iş yerini daha depremzede vatandaşlarımıza teslim ettik. Böylece milletimize verdiğimiz sözleri tutmanın huzuru içinde depremin etkilediği on bir ilimizde toplam dört yüz elli beş bin üç yüz elli yedi bağımsız bölümü afetzede kardeşlerimizin kullanımına sunmuş bulunuyoruz. Bizleri milletimize mahcup etmeyen Rabbime sonsuz hamd ediyorum. Konut, köy evi ve iş yerlerimiz bir kez daha hayırlı, uğurlu olsun diyor. Hak sahiplerimizin yeni yuvalarında ağız tadıyla oturmalarını diliyorum. Hatay'da aynı zamanda toplam iki yüz milyar değerinde iki yüz yirmi yedi yatırımın toplu açılışını yaptık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte tüm bakanlıklarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza, yüklenici firmalarımıza, hayırseverlerimize, işçi, mimar ve mühendislerimize, herkese teşekkür ediyorum. otuz Aralık'ta Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud ve heyetini ülkemizde misafir ettik. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmemizde Somali'de hayata geçirdiğimiz uzay limanı projemizde gelinen son aşamayı değerlendirdik. Ayrıca filomuza yeni kattığımız Çağrı Bey ve Yıldırım derin deniz sondaj gemilerimizin müjdesini milletimizle paylaştık. Yeni gemilerimizin de ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Aziz milletim, iki bin yirmi altı senesini ihracatta kırdığımız rekorların sevinciyle karşıladık.
Geçen yıl için ihracatta hedefimizi iki yüz yetmiş milyar dolar olarak açıklamıştık. Mal ve hizmet ihracatında ise üç yüz doksan milyar dolarlık bir hedef belirlemiştik. Allah'a hamdolsun her iki hedefimizin de üzerinde bir rakama ulaştık. iki bin yirmi beş senesini iki yüz yetmiş üç virgül dört milyar dolarlık bir ihracat rakamıyla kapattık. Böylece geçen yıla göre ihracatta yüzde dört buçuk oranında bir artış kaydettik. Aralık ayı ihracatımızda Kasım ayına kıyasla yüzde on iki virgül sekiz oranında bir artış oldu ve ihracatımız yirmi altı milyar dört yüz on bir milyon dolara yükseldi. Bu rakamlarla hem aylık bazda hem de yıllık olarak Cumhuriyet tarihimizin rekoruna imza attık. Bir başka çarpıcı oran hizmetler ihracatımızdır. Hizmetler ihracatımızın yüz yirmi üç virgül bir milyar doları bulduğu, böylece iki bin yirmi beş yılı mal ve hizmet ihracatımızın üç yüz doksan altı buçuk milyar dolara ulaştığı görülüyor. İnşallah bu yılın sonunda ihracatta iki yüz seksen iki milyar doları hedefliyoruz. Hizmetler ihracatında ise yüz yirmi sekiz milyar doları yakalayarak toplam dört yüz on milyar dolar mal ve hizmetler ihracatına ulaşmayı istiyoruz. Bu vesileyle tüm ihracatçı kuruluşlarımızı, iş adamlarımızı, ilgili sivil toplum örgütlerini, ilgili bakanlıklarımızı ve bürokratlarımızı tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi altı yılına ekonomi cephesinden gelen umut verici haberlerle giriyoruz. Makro ekonomik istikrar ve reform programımızın sem-, semeresini başta enflasyon olmak üzere birçok alanda yavaş yavaş topluyoruz. Nitekim bugün iki bin yirmi beş yılına dair önemli bir gösterge daha açıklandı. İhracatta olduğu gibi enflasyonda da son derece güzel haberler aldık. Aralık ayı tüketici fiyat endeksi yüzde sıfır virgül seksen dokuz oranında gerçekleşti ve böylece iki bin yirmi beş yılı enflasyon oranı yüzde otuz virgül seksen dokuz oldu.
Böylece yıllık enflasyon kırk dokuz ayın en düşük seviyesine indi. Burada da kalmayacak. Enflasyonu daha düşük seviyelere çekeceğiz. Enflasyon verilerinin de ekonomimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Göreve geldiğimiz ilk günden beri titizlikle uyguladığımız işçimizi, memurumuzu, emeklimizi enflasyona ezdirmeme politikamızı aynı hassasiyetle devam ettireceğiz. Son olarak üniversiteli gençlerimizle şu müjdeyi paylaşmak isterim. Biliyorsunuz iki bin iki yılında dört yüz elli bir bin beş yüz elli üniversite öğrencilerimize yalnızca kırk beş lira burs ve öğrenim kredisi veriliyordu. Biz bu rakamı her geçen yıl katlayarak artırdık. Eğitim yolculuklarında genç kardeşlerimizin daima yanında olduk. iki bin yirmi beş yılı içerisinde sekiz yüz altmış yedi bin kişiye kredi, altı yüz elli bir bin kişiye burs olmak üzere toplam bir milyon beş yüz on sekiz bin üniversite öğrencimize destek sunduk. Sadece geçen sene üniversite öğrencilerimize sağladığımız burs ve kredi desteğinin toplamı otuz dört milyar on dört milyon liradır. iki bin yirmi beş yılında burs ve öğrenim kredisi olarak lisans öğrencilerimize üç bin lira, yüksek lisansa altı bin lira, doktoraya dokuz bin lira destek sunuyorduk. iki bin yirmi altı yılı itibariyle bu rakamı yüzde otuz üç oranında artırarak lisans öğrencilerimizde dört bin liraya, yüksek lisans öğrencilerimizde sekiz bin liraya, doktora öğrencilerimizde on iki bin liraya yükseltiyoruz. Gençlerimize ve ailelerine hayırlı uğurlu olsun. Bu düşüncelerle kabine toplantımızın ve aldığımız kararların tüm Türkiye için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim ülkemizi her türlü sıkıntıdan muhafaza eylesin diyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.